Evet, bir sorumuzda kişi diyor ki yaklaşık 23 yıldır demek istiyor muhtemelen. 23 yıldır romatoid artrit hastasıyım. O kadar ilaç kullanmama rağmen muhtemelen işte kullandığı romatoid artrit için uygun görülen ilaçları kastediyor. Rağmen hiç bitmeyen ayak tarak bölgelerimde ağrılar mevcut. Neden kaynaklı olabilir diye soruyor. Burada elbette ki romatoid artrit, yani tavuk yumurta, yumurta da tavuğu doğuran bir mevzudur burada. Yani kişi elbette ki burada kilosunu, postürünü, duruşunu hiçbirisini bilmediğimiz için veyahut da ne halde olduğunu bilmediğimiz için bunları var olduğunu varsayaraktan konuşmuş olacağız. Yani kişideki eğer postür bozuklukları da varsa veyahut da işte kişinin özellikle kilo problemleri de var ise veyahut da bununla birlikte işte bacaklar arasındaki yüklenme dengesi doğru değilse, yani kişide kilo yoktur veyahut da başka problem yok ama sağ sol koordinasyonlarında problem varsa o zaman ya tek taraflı yürürken yüklenmeleri başlayacaktır. Yani her adım atışında sağ ayağının taraklarına, sonra da sol tarafına adım atışında sol ayaklarının taraklarına, diyelim ki 50 kiloluk çok zayıf bir insan dahi olsa ne yapacaktır? 50 kiloyu her seferinde ortada, dengede götürmesi gerekirken sağ ayağına sonra sol ayağına bindire bindire gezen ve işini öyle gören bir insan olduğunda ne olacaktır? Bu kişinin o ayak platformuna veyahut da ayak altındaki plantar fasyasına, topuk bölgesine veyahut da ayak üstlerindeki o tarsal dediğimiz küçük kemiklerine binen yük dengesiz olacaktır. Yani dengesiz yük, dengesiz yürüyüş demektir. Yani veyahut da fazla yük, fazla nedir? Kişide fazla ağrı demektir. Ama bununla birlikte o binen yük nedeniyle o kemikleri birbirine tutunduran şey nedir? Bağlarımızdır. Yani kemikleri birbirine bağlayan unsur bağdır. Ligamentlerimizdir. İşte bu ligamentlerin gereğinden fazla gerilmesi kemiğe tutundukları alanda, yani kemiğe o tutunma alanlarındaki entezit noktalarında ne başlayacaktır? Orada alevlenmeler başlayacaktır. Yani bağın kemikteki tutunma noktasında alevlenme başlar ve buna bir de o kişinin zaten alevlenmiş bir bağışıklık sisteminin, yani otoimmün bir problemin olduğunu da varsaydığımızda o kişide alevlenme 2, 3, 5 kat daha fazla yani kendini ortaya koyabilecektir. Ondan dolayı yani kişi ilaçlarını kullanaraktan ne yapmış oluyor? Aslında belki de bağışıklık sisteminin biraz baskılanmasına destek olmuştur. Ama hayatı devam ettiği için de o fiziksel olaraktan da ayak üstüne basmaya devam ettiği takdirde nedir? O ayak taraklarında, ayak bileğinin çevresinde ödemleri, dizinde, kalçasında dahi nedir? Problemler olacaktır. Onun için bu kişilere lütfen postürünüzün veyahut da kalçanızın, genel olaraktan yürüyüşünüzün Değerlendirilmesi için bir nedir? Bu konuda bir bilirkişiye başvurmanız gerekiyor. Yoksa öyle uzaktan bunu ayırt etmek mümkün değildir yani. Geçmiş olsun.